Saçına taktığın güllü tokanın rengine boyadım odamı. Aslında sen kaybettim sanıyorsun. Ama o tokayı ben çaldım senden. Ve yastığımın üzerinde duruyor her dem. Saçlarının kokusuyla uyumayı seviyorum çünkü. Bütün pencerelerimi de gözlerinin rengine boyadım. Dünyama, dünyama senin gözlerin dolsun diye. Çünkü ben senin gözlerinden doğan güneşimi seviyorum. Sonra yorgan kılıfım teninin renginde. Sana sarılır gibi sarılıyorum ona. Senin kadar ısıtmıyor ama olsun, o da sen kokuyor. Çünkü parfümünü de ben çaldım. Saçlarımı da uzattım biliyor musun? Sen uzun saçlı adam sevmezsin ama olsun. Senin tarağınla tarıyorum onları. Çünkü senin ellerin dokunmuş ona. Sanki, sanki saçlarımı sen tarıyorsun gibi. Hep kızıyorsun. İnsan bir çiçek almaz mı diye. Ben senden daha güzel bir çiçek görmedim hayatımda. Gülüm. Ki hiçbir çiçek sen, sen, sen kokamaz bana. Pamuk bile ellerin kadar yumuşak olamaz. Hiçbir tat dudaklarının tadını veremez. Ve hiçbir güneş sen gibi doğamaz karanlığıma ve ve hiçbir karanlık yokluğun kadar kara olamaz.